Evet, bugün bir PRP uygulamamız var. Hastamız aktif bir birey. Halı saha, tenis. Dizi biraz zorlanmış. Menisküs, iç menisküste ufak bir yırtığı var. PRP tedavisi uygulayacağız. Şimdi ultrasonu kullanarak dize bir giriş noktası bulacağız. Hafif bir efüzyonu var. Yani bir sıvı artışı var dizde. Ultrasonla işaretimizi koyacağız. Tekrar bir kontrolümüzü yaptık. Evet, birazdan iğnemizi, PRP iğnemizi yapacağız. Evet, hastamızın iğnenin daha konforlu olması için soğutucuyla iğne giriş noktasını soğutuyoruz. Sterilizasyonu sağlamak için antiseptik kullanacağız. Evet. Antiseptikle geniş bir alanı mikroplardan arındırdık. İğnenin daha güvenli olması için. Birazdan da örtümüzü serip PRP'mizi yapacağız. Evet, her şeyi hazırladık. İğneye hazırız. Evet, iğnemiz geliyor. Evet, bir bağımız var. Onu geçtik. Enjeksiyonumuzu yapıyoruz. Ve iğnemizi çıkarıyoruz. Bu kadar. Geçmiş olsun.